Sevgili canlar, ifade ettiğimiz gibi yani bizim kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Kendi yolumuzun, erkanımızın esasını, hakikatini söylemeye çalışıyoruz. Demin de söylediğim gibi söylenen ayetler, Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın söylediği sözler, biz bunları deyişlerimizle, nefeslerimizle ifade etmeye çalışıyoruz. Onun için de bağlamamıza telli Kur'an diyoruz. Bazen böyle Sünni dostlarımıza oturuyor, bana mesela soruyor. Diyor ki işte Kur'an-ı Kerim'de cem var mı diyor. Ben kısaca cevap veriyorum mesela. Ne diyorum? Sana ne? Öyle değil mi Fırat? Yani sana ne baba? Varsa yani cem mi tutacaksın yani? Gelip bizimle cem mi bağlayacaksın? Yok. E neyse, seni ne ilgilendiriyor? Varsa da yoksa da. Yoksa şey değil yani, kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Peki ne diyor mesela Harabi Baba? Harabi Baba diyor ki Mecmaül Bahreyn'e vardığım zaman Hızır'ı bulup anda kölesi oldum. Ne yaptı peki o bana? Ledün ilmin bana eyledi ihsan. Ha. O zaman demek ki ben niye Hızır'ın kölesi oluyorum? Çünkü o bana ledün ilmini ihsan etmiş. Demin söyledim ayette Cenab-ı Hak diyor ki biz Hızır'a diyor ledün ilmini verdik. Harabi Baba da diyor ki ben Hızır'a eriştim. Ona dedim ki bu ledün ilmini bana nasip et. Aslında böyle vakit olsa, zaman olsa Fıratcan biz bunu otururuz böyle ayrıntılı konuşuruz. Mesela ne istiyor mesela Hazreti Musa Hızır'dan? Mesela işte gemiye biniyorlar, yok işte bir çocukla karşılaşıyorlar, bir köye gidiyorlar. Bunların hepsi ayrıntılı ayrıntılı anlatılıyor. 82. ayete kadar bunlar anlatılıyor. Ama dediğim gibi onların hepsinden ortaya çıkan, süzülen mana sevgili canlar ilmi ledün. İlmi ledün kelime manası itibariyle kısaca şöyle demek lazım. Görünenin arkasındaki görünmeyeni görmek. Zahirin arkasındaki batını görmek. Maddenin arkasındaki manayı görmek. Suretin arkasındaki sireti görmek. Şeriatın ötesindeki tarikatı, marifeti, hakikati görmek. İlmi ledün bu. Cenab-ı Hak bunu bize nasip etse, pirler, mürşitler bunu bize nasip etse, daha ne isteyeceğiz ki biz Cenab-ı Hak'tan? Onun için diyor ki Hızır'ı bulup anda kölesi oldum diyor. Niye kölesi oluyorsun peki? İnsan insana köle olur mu? Ama İmam Ali ne diyor? Bana bir harf öğretenin diyor 40 yıl kölesi olurum diyor. Olurmuş demek ki ilim adına oluyorsa oluyormuş. Ledün ilmin bana eyledi ihsan. Peki ne oldu öyle olunca? Sırrı sırrullah'ın makamı oldum. Allah eyvallah. Yani ben ne yaptım? Hakkın esrarını, hakkın sırlarını çözdüm. Artık benim için bilinmeyen, hissedilmeyen, anlaşılmayan bir şey yok demek. İlmi ledünün manası bu. Harabi Baba böyle söylüyor. Peki Harabi Baba böyle söylüyor da Virani Baba ne söylüyor dersen, Virani Baba diyor ki, yedi derya sohbetini bahri ummanlar anlamaz, ilmi ledün manasıdır ahmak olanlar anlamaz. Dersen ki ya ahmak diyor, ilmi ledünün manasını anlamazsan sen o zaman kusura bakma da ne yapayım yani şimdi ben? Ne söyleyeyim? Virani Baba öyle söylüyor. İlmi ledün manasıdır. Senin anladığın gibi bir şey değil diyor bu. Bunun sırlı bir manası var. Öyle önüne gelen herkes bunu anlayamaz. Niye? Çünkü diyor küntü kenzden ders okursun. Küntü kenz ne Fıratcan? Allah'ın gizli hazineleri. Harabi Baba dedi ya sırrı sırrullah'ın makamı oldum, tamamı oldum dedi ya. İşte oradaki sırrı sırrullah, küntü kenzullah, Allah'ın bilinmeyen hazineleri. Onu Allah herkese açmaz. Dostlarına açar onu. Ona yakın olanlara açar. Onun yolunda, onun erkanında olanlara açar. Öyle önüne gelene açmaz bu işi. Sen diyor küntü kenzden ders okursun diyor. Cahil ondan ne anlar? Gözü kör, kulağı sağır. Gözü kör derken bu ten gözünü kastetmiyor. Can gözünü kastediyor. Can gözü. Ten kulağını kastetmiyor. Can kulağını kastediyor. Gözü kör, kulağı sağır derken bunu kastediyor. Yoksa ten gözü görüyordur, ten kulağı da duyuyordur. Bunlar diyor anlamaz diyor. Bunlar libas erler diyor. Libas elbise demek. Şekle şemale bürünmüş. Yunus'un dediği gibi ete kemiğe büründüm Yunus diye göründüm dediği gibi. Dikkat edin bak, Yunus diye göründüm diyor Fıratcan. Ben Yunus'um demiyor. Çünkü niye öyle diyor Fıratcan? Beni bende demen, bende değilem, bir ben vardır bende benden içeri. Şeriat, tarikat yoldur varana, marifet hakikat andan içeri diyor. Biz ne diyoruz? Biz de diyoruz ki Allah eyvallah, biz ne diyelim? E sen bu Virani babanın bir nefesini söyle bakalım hele nasıl olacak?
Nesimi.
Ne alacaksın eline? Cura mı alacaksın?
Cura alacağım.
Eyvallah.
Nesimi.
Nesimiye de aşk olsun. Onunla o da ışıklar içerisinde uyusun, devri daim olsun. Hak Muhammed Ali yardımcısı olsun cümlesinin. Destur Hak'tan.
Yedi derya sohbetini bahri umman anlamaz. İlmi ledün manasıdır, ahmak olanlar anlamaz. Ahmak olanlar anlamaz. Küntü kezden ders okursun, cahil olan anlamaz. Gözü kör kulağı sağır, libas erler anlamaz.
Men aref ilmin eren aşıkı suzan olur. Hep nefsini katleyleyen meydana merdan olur. Meydana merdan olur. Hırs ile şehvete uyan nefsine kurban olur. Yedi tamu şiddetidir, kemrah olanlar anlamaz. Hırs ile şehvete uyan nefsine kurban olur. Yedi tamu şiddetidir, kemrah olanlar anlamaz. İlmi ledün okuyanlar aynen yoldaş olur. Ehedi Ahmet'tir hey dost, Fatih adamı baş olur. Fatih adamı baş olur. Ha ile çarşı ile kah anlayan sırdaş olur. İlmi ledün manasıdır, ehli inkarlar anlamaz. Ha ile çarşa ile kah anlayan sırdaş olur. İlmi ledün manasıdır, ehli inkarlar anlamaz. Men aref ilmin ermeyen şu ahmak fıkı, bir dergahına niyaz et, yakın bulasın hakkı, yakın bulasın hakkı. Ey virani dört kitaptan Ali'nin metin oku, Ehli beyt hanedanı şimdi Mervan anlamaz. Ey virani dört kitaptan Ali'nin metin oku, Ehli beyti hanedanı şimdi Mervanlar anlamaz.
Eyvallah, eyvallah. Yüreğine sağlık. Virani Baba'nın da ilmine, irfanına aşk olsun. Ey Virani, dört kitaptan Ali'nin methini oku, ehli beyti hanedanı Şimri Mervanlar anlamaz. Varsın anlamasınlar. Meluli Baba diyor ki, Meluli sabreyle adüv taşına, lanet olsun dirisine, leşine, neler gelmiş ehli beytin başına, Aslı Yezid soyu Mervanelerden. Ne yapalım? Ne yapalım? Dert bizim, derman da bizim. Hani Hatayi Baba söylüyor ya, muhabbet bağında bir gül açıldı, bir derdim var, bin dermana değişmem diyor. Yüküm lalü gevher mercan saçarım, bir derdim var, bin dermana değişmem diyor. Varsınlar millet kendi dermanlarının peşinde koşsunlar. Biz derdimizden razıyız. Aslında Fıratcan, vakit olsa, vakit müsaade etse biz bu Virani Baba'nın nefesini saatlerce, belki günlerce konuşsak, ondan sonra da masaldakilerin dediği gibi diyorlar ya masalda, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, sonra baktık bir arpa boyu yol gidememişiz. Bir arpa boyu yol gidemeyiz. Neden? Çünkü ilmi ledünün sınırı yok Fıratcan. Zahirin bir ölçüsü var mesela, yani bir mekanın, bir zamanın bir ölçüsü var. Ama ilmi ledün dendiğinde onda sınırı yok. Orada ne diyor mesela? Men aref sırrına eren aşıkı suzan olur. Heft nefsini katleyleyen meydanda merdan olur. Hırs ile şehvete uyan nefsine kurban olur. Yedi tamu şiddetidir, kemrah olanlar anlamaz. Şimdi bunu önce kendi anlayacağımız dile çevirmemiz lazım. Bizdeki derde bak. Önce kendi dilimize çevireceğiz. Kendi dilimiz derken konuştuğumuz Türkçe'ye veya işte Kürtçe'ye çevireceğiz diyelim ki. Ama o yetmiyor ki. Ondan sonra ne söylüyor mesela? Men aref ilmine eren. Ne demek şimdi bu men aref? Men aref Arapça bir kelime. Men arefe nefsehu'dan geliyor. Her kim ki nefsini bilirse o zaman Rabbini bilir. Şimdi bunu çevirdiğin zaman dilde böyle çevirirsin. Ama mesela bilmek, alim olanın nefsini bilmesiyle Fıratcan, arif olanın nefsini bilmesi aynı şey değil. Arif'in alimden farkı ne? Arif'in alimden farkı, arif zahir ile batını, ilim ile irfanı, madde ile manayı, ten ile canı, suret ile sireti cem etmiş demek. Şimdi insan etten kemikten ibaret bir varlık. İnsan işte bir damla sudan yaratılmış, kan pıhtısından yaratılmış, çamurdan, etten kemikten yaratılmış. Doğru. Melekler buna mı secde edecekler Fıratcan? <laughs> Melek niye buna secde etsin ya? Etten kemikten ibaret bir varlık. Ha, meleklerin secde ettiği, tarif edilen insan bu insan değil. Peki hangi insan? Peki hangi insan?
İnsan hakta, hak insanda sırrına varan insan. Peki bunu nereden biliyoruz biz? Cenab-ı Hak kendisi söylüyor çünkü. Bedene ruh veren, bedene can veren Cenab-ı Hak diyor ki ben Adem'e ruhumdan üfledim diyor. Demek ki ten topraktan, can haktan Fıratcan. Sen bunu bilmezsen o zaman bu işin sırrına eremezsin sen. Daimi Baba ne diyor? İnsan hakta, hak insanda, çok marifet var insanda. Arıyorsan bak insanda. Madem ki ben bir insanım. Bunca temenni dilekler kırılsın çarkı felekler. Eğilsin bana melekler madem ki ben bir insanım diyor. Niye? Çünkü cem etmiş madde ile manayı. Madde ile manayı cem edince işte o zaman arif olunuyor. Şahatayı pirimiz ne söylüyor? Arif isen bir gün seni seslerler, bülbül diye gülistanda beslerler. Bir gün seni rehberinden isterler. Kimin izniyle girdin yola sen? Alim isen seni seslerler demiyor. Abid isen seni seslerler demiyor. Zahid isen seni seslerler demiyor. Ne diyor? Arif isen bir gün seni seslerler. Özün eğri ise yola zararsın, derdine yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen diyor. Sana bir pazar kuracağız da tamam da bu pazarda ne satacaksın baba onu söyle bize. İnci, mercan, yakut, zebercet var mı elinde? Veya sen şöyle bir pazara razı mısın? Erenler bir pazar kurdum, hal ehline hal satarım. Tartım terazim bulunmaz, doyumuna bal satarım. Var mı böyle bir pazarın razıysan? Bugün pazarı aşktır, muhtaç olan candan geçer, aşıkı sadık olanlar lebi güllaptan geçer. Razıysan bizim pazarımız bu. Sözü Virani Baba'yla bitirelim o zaman. Ne söylüyor? Bir ulu şehirden tellallığım var, ben tellalım, pazar başım Ali'dir. Eksik alıp fazla satsam yine kar. Ben tellalım, pazar başım Ali'dir diyor. Ne diyor bak Fıratcan? Eksik alıp fazla satsam yine kar. Bana kar, sana kar olmayabilir. Sen şimdi eksik alıp fazla satsan sana zarar. Ama bana kar. Bu pazar başka pazar. Bu devran başka devran. Bu mekan başka mekan Fıratcan. Daha dikkat edersen bir tane kıtanın bir tane mısrasını ancak söyleyebiliyoruz. Hep nefsini katleylemek ne demek? Ölmeden evvel ölmek ne demek? Bunların tek tek üstünde durmak lazım. Nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mülhimme, nefsül mutmainne, nefsül raziye, nefsül marziye, nefsül safiye, nefsül kamile. Hadi bakalım.
Sayması kolay da bunların birbirinden farkı ne? Bunları öldürmek için ne yapmak lazım? Ne gayretler göstermek lazım? Nasıl halletmek lazım yani? Bunların oturulup bu yolun, bu erkanın taliplerince ne yapılması lazım? Konuşulması lazım. Çünkü bize bu lazım Fıratcan. Bu dünyada malımız, mülkümüz, yani böyle dünyanın bir dünya kadar daha bize dünya verseler ne olacak? Genç Abdal Pirimiz ne söylüyor? Fırsat elde iken bir amel kazan, gül cemalin bir gün solsa gerektir. Meyledip aldanma dünya malına. Niye? Dünya malı burada kalsa gerektir de. Akıl var, mantık var. Şimdi sen yakışıklısın, hadi ben yaşlıyım da sen gençsin. Aynanın karşısına geçince ne yapıyorsun Fıratcan? Maşallah çok yakışıklıyım falan diyorsun değil mi? Öyle olmuyor mu? Öyle oluyor. Ama fırsat eldeyken Fıratcan bir amel kazan, gül cemalin bir gün solsa gerektir. Meyledip aldanma dünya malına, dünya malı burada kalsa gerektir. Cahil bildiğinden hiç geri kalmaz, bin nasihat etsen bir pula almaz, kişinin ettiği yanına kalmaz, herkes ettiğini bulsa gerektir. Ne diyeceğiz? Allah'a eyvallah, ne diyelim başka? Ne yapalım, sen bir değiş nefes söyle de biz de nefeslenelim de artık muhabbetimizi de bağlayalım yavaş yavaş.
Rabbim dest vekir diyara seri sıbeda. Verdi gerim gazi dikim ji Xadîce Elî ji te re. Ez kurbanım rû megere ji merem kulub xetele. Rû megere ji mere oy Xızır oy Xızır oy Xızır. Ah devere kani kani Xızır. Emane berdesti zalim zulma Svarek derkeci seri azmana. Duvara jmere kılavuz bir oy Xızır oy Xızır. Ah devere kani kani ya Xızır.
Bir yavru yolladım da gurbet ellere, emaneti de sana bozatlı Hızır Hızır. Seni bekçi derler de bunca yerlere, emaneti de sana bozatlı Hızır. Efendim oy, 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 oy. Nice günler gördüm de aktı kara, nice günler gördüm de dertli çare. Nice günler gördüm de yürek yaralı, emaneti de sana bozatlı Hızır Hızır ya Hızır. Bizden hakka haktan bize zulüm yok. İmanım var ibadetsin zulüm yok. Senden başka kanadım yok, kolum yok. Emaneti de sana bozatlı Hızır. Efendim oy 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 oy. Pir Sultan Abdal'ım da böyle olacak. Beklerim yollarında yavrum gelecek. Analı babalı da Murat alacak. Emaneti de sana bozatlı Hızır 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 ya Hızır ya Hızır.
Benim sevdiğimin birin sözleri aynıydı sinemde, ne hallar oldu. Yarınca yükünü fil çekmez oldu. Azdı zaman azdı, ne çağlar oldu. Azdı zaman azdı azdı, ne çağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne çağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne çağlar oldu. Talip gitmez oldu pir nefesine, pir nefesine, elini alıp gitmez oldu yasına. Dağlar sindi tepeler gölgesine, tepeler büyüdü, ne dağlar oldu. Büyüdü tepeler heyecan, ne dağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne dağlar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne dağlar oldu. Nesimi yüzüldü, Mansur asıldı, Ali Düldül'e bindi, küffar basıldı. Nice ulu sular arktan kesildi, aktı kör pınarlar, ne çaylar oldu. Aktı kör pınarlar, ne çaylar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne çaylar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ne çaylar oldu. Telli turnam uçtu, gitti gölünden, heyecan gölünden. Bülbül vazgeçer mi heyecan gonca gülünden. Abdal Pir Sultanım çarkın elinden, dideler yaş döktü heyecan kanallar oldu. Dideler yaş döktü heyecan kanallar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, kanallar oldu. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, kanallar oldu.
Eyvallah Fıratcan. Yüreğine sağlık, eline sağlık. Fıratcan, şimdi muhabbetimizi bağlayalım. Muhabbet güzel. Elbette ki yolumuzun, erkanımızın esası ama maalesef zaman diye de bir şey var işte. Bazen böyle taliplerimiz diyorlar işte bu videolar filan uzun oluyor işte bilmem ne yapıyorlar. Ben de onlara söylüyorum, diyorum ki işte bir tane sevdiğiniz bir filmi seyredince 3 saat 5 saat hiç canınız sıkılmıyor veya tuttuğunuz takımın maçını seyredince 2 saat hiç canınız sıkılmıyor. Yola erkana gelince 10 dakikada canınız mı sıkılıyor? Veya 20 dakikada canınız, sizi onlar kurtarmaz. Sizi bu yol ama yine de dinletemiyorum. Onun için mecburuz muhabbetimizi burada sınırını. Ben kendi adıma çok memnun oldum. Muhabbetten çok lezzet aldım. Cenab-ı Hak hizmetlerinizi kabul etsin. Yoldan erkandan ayırmasın. Şimdi sen bir Kürtçe gülbank ver, ben de bir Türkçe gülbank vereyim.
Eyvallah, sağ olun.
Muhabbetimizi öyle bitirelim yani.
Destur pirim.
Destur Hak'tan.
Bismillah, Allah Allah. Ya Hızır ser kelek û keştiyan, Xwedanê bêkes û seviyan. Ya Hızırê kal, tu me re bibe rêber û heval, tu me re bibe alîkar. Ya Hızır, ji nexweşan re şifa bî, ji derdan re derman bî, ji rêciyan re hogir bî, ji me hemûyan re heval bî. Ya siwarê pêşiya ro welatê, ya melekên ser erdê û ezmîn, ya melekên li serê sibê, ya hîva zerî, ya roja umetê. Ya Xizir, tu me ji qedan û belan biparêzî, tu berê qom û qedîmê me, dûra jî li me xwedî bî, destê xwe dirêjî me bike, xwe bigihînî me. Ya Baba Mansur, ya Düzgün Baba, ya Jogi Baba, ya ziyarete jêrîn, ya ziyarete jorîn, ya Devluki, ya Bana Gündüz, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali, ya Hak, ya Muhammed, ya Ali. Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Aliyyun Veliyullah, Mürşidin Kamilullah, Kutbe-i Devran, Duvazda 12 İmam, gönül birliğine, can birliğine, gönülden diyelim. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Hak Muhammed Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Saklaya, bekleye, göre, gözete, ne deyim, neyleyeyim dedirttirmeye, hastalara şifalar, dertlere devalar, borçlara edalar, evlat isteyene hayırlı evlatlar, devlet isteyene hayırlı devletler nasip ederek deryada, denizde, sahrada, çölde, top tüfek ağzında kalıp ya Ali carımıza yetiş diyenin carına yetişesin. Cümle ümmeti Muhammed'in, eşimizin, dostumuzun, talibimizin, muhibbimizin ağız tadlarını bozmaya, bugünlere erişmemizi nasibi müyesser eyleye, yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizleri hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masumu paklar, 40'lar, 72 Kerbela şehidi ve Şahı şehidi Kerbela'nın hayır himmetleri, keşf-ü kerametleri üzerimizde hazır ve nazır ola, hak saklaya, Hızır bekleye, Yolcuya yoldaş ola, sırlıya sırdaş ola, muhabbetten candan kardeş ola. Bizi yoldan, erkandan, katardan ayırmaya. Cenab-ı Hak bizleri kendisine hakiki kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya hakiki ümmet, İmam Ali ve evlatlarının yoluna da hakiki talip eyleye. Dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabulü yüce Allah'tan ola. Ali Baş Hızır da yoldaşımız ola. Gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed ya Ali.